Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Çapkın kuşumuz felç geçirdi. Felç geçirdikten sonra da bize biraz sinir oldu. Her hareketimizden korkmaya başladı. Buna biraz biz kendimiz şırıngayla ilaç verdik. Bundan dolayı bizden korkmayı ürpermeye başladı. Biz de bu yüzden artık ilacını aldık, verdik. Bundan sonra da yemlerini kafesin içine koymuyoruz. Elimizle besliyoruz ki bize alışması için. Bu şekilde yedirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle yaparak hayvanımızın, kuşumuzun güvenini kendimize kazandırıyoruz. Aç bırakmayınca sizi dinlemiyor. Sizi hep ısırmaya çalışıyor. Bu şekilde terbiye etmeye çalışıyoruz.